Takım emrine girdiler. Start verildi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Kupası koşusu başladı. Uçan Bey ve 2 numaralı Kafkaslı birer buçuk boy kadar geciktiler. 6 numaralı Alper Kaan iç kulvarda 4 numaralı Turbo'nun bir boy kadar önünde. Şimdi Turbo ona pres yapmaya çalışıyor. 2,5 boy kadar geride 1 numaralı Aksi Çocuğu üçüncülükte izliyorum. 5-6 boy kadar geride 3 numaralı Özhaber'in atakları var. Özhaber'in 2,5 boy kadar gerisinde 5 numaralı Uçan Bey 1,5 boy kadar geride 7 numaralı Jungle, 2 numaralı Kafkaslı'nın 1 boy kadar gerisinde 1200 metre start yeri geçildiğinde 6 numaralı Alper Kaan'ı 3 boy kadar önde izliyorum. 4 numaralı Turbo onu takip ediyor. 2,5 boy kadar geride 1 numaralı Aksi Çocuk 10 boy kadar geride 3 numaralı Özhaber 3 boy kadar geride 5 numaralı Uçan Bey 1000 geçildi. 4 boy kadar geride 7 numaralı Jungle grubun 3 boy kadar gerisinde 2 numaralı Kafkaslı 800'e doğru gidiyoruz. 2,5 boy farklı liderliğini 6 numaralı Alper Kaan koruyor. 4 numaralı Turbo yürüyüp farkı 2 boy kadar indirme uğraşlarında 4 boy kadar geride 1 numaralı Aksi Çocuk 7-8 boy kadar geride 3 numaralı Özhaber Kafkaslı grubun en gerisinde, onun önünde Jungle, onun önünde de Uçan Bey var. Son 600 metre 2,5 boy kadar 6 numaralı Alper Kaan önde geçiyor. 4 numaralı Turbo'nun uğraşları var. 4 boy kadar geride 1 numaralı Aksi Çocuk sırasıyla viraj dönüldü. Düzlüğe bariyer dibine yakın dönen 6 numaralı Alper Kaan 2 boy kadar önde çıktı. Ortadan 4 numaralı Turbo geldi. Ona rakip olmaya çalışıyor. Son 200'e doğru geliyoruz. Alper Kaan iç kulvarda direniyor. Turbo geldi. Şimdi onun nefesini yakından hissedecek kadar yakınında koşunun son 200'ü geçildi. Alper Kaan tazeleyip farkı bir boy kadar çıkarttı. Turbo içeriye doğru kaydı. Alper Kaan'ı rahatsız etmeye çalışıyor ancak son 150 metre 2,5 at boy kadar Alper Kaan önde geçti. Turbo saldırıyor ama bariyer dibini kararttı adeta Alper Kaan ve kazanıyor. 4 numaralı Turbo ikinci, 3 numaralı Özhaber üçüncü, 2 numaralı Kafkaslı da dördüncü oldu. Evet sayın yarışseverler, Türkiye Büyük Millet Meclisi Kupası koşusunu 6 numaralı Alper Kaan Murat Gündüzeli ile kazandı.